Anam bahçe gel. Ay bana gel anam, bahçe gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can verem de gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can verem de gel.
Ufakken, küçükken ben küçükken köydeyken komşunun bahçesine girmiştim de tabiri caizse dalmıştım derler bizim orada Çadırardıç'ta. Ağaçta yakalamıştı komşu beni, İn lan aşağı demişti. Sen geldin, yapma demiştim, ufaktır daha. İnerken daldan düştüm, bacağımı kanattım, hatırlıyorsun değil mi? Muhakkak hatırlarsın anne. Sana sarılmıştım, anne demiştim ben ömür boyu düşünce sen beni kaldır. Sen beni kaldır. Ama nereden bilirdim ki senin yatacağını, ama benim seni kaldıramayacağımı anne. Senin şu mezar taşından, şu soğuk mezardan seni kaldıramayacağımı. Anne, ben yavaş yavaş ölüyorum. Sen bir gün öldün, bir anda öldün, geçtin gittin ellerimizden ama ben yavaş yavaş, ağır ağır, Ankara'da soğuk odalarda, sobasız odalarda ölüyorum. Bilir misin her gün ölmek ne demek bilir misin? Bilirsin sen anne, burada olmasan da bilirsin. Hissedersin beni. Ana yüreğidir hisseder, bilirim bunu.